Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz daha demin uyandık, bayağı oldu ama. Bugün arkadaşlar ağzında patlat challenge oynuyoruz. Burada şeylerimiz var.
Patlatamadığımız şeyler de var.
Burada kovamız var. Buraya patlatacağız. Burada kağıtlarımız var. Seçeceğiz, ne çıkarsa onu yapacağız. Artı eksi şeyimiz var. Onu hazırlamadık kız. Onu da hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şuraya da Adem Eslem yazdım. Artı eksi koyacağız arkadaşlar. Kimin daha az eksisi artısı varsa ödülümüz Noodle. Markete gidip Noodle alacağız. Onun da videosunu çekeceğim. Cezamız da ne yani?
Abla.
Sirke.
Abla. Sana bir şey diyeceğim.
De.
Sirke ben içerim ama.
Hı. Videoyu durduruyoruz.
Ama bak abla.
Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi Adem seçiyor. Seç bakalım kağıdımızı. İkinci bölümü de olabilir bu videonun ama olmaya da bilir.
İki.
İki mi? Ver o kağıdı.
Bakalım neymiş
İki ne acaba arkadaşlar?
Mısır.
Mısır geldi. Arkadaşlara göstererek şimdi gelin. Adem mısırı ağzında patlatacak. Buraya doğru patlat. Poşeti yeme, tamam mı? Patlatamazsan açarsın. Yiyebiliyor musun?
Bana geliyor.
Aç o zaman öyle ya, ne yapalım? Patlatamıyor çocuk daha. Oh. Adem o kadar da şey değil, ne yapalım? Bu arada biraz yüzüm kötü. Yeni uyandım gibi bir şey. Ne oldu?
Geri döküldü.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Adem'i 7 sayıyorum. Ben 7 sonuçta. O yüzden artı koyuyorum. Şimdi ben seçeceğim. Bunu seçtim.
Allah inşallah.
Çok korkuyorum kötü bir şey gelirse diye. 12. 12 ne? 12 bu. Ne bu? Şu 12'yi de kaldıralım. Bu ne arkadaşlar ya? Ay korkuyorum. Mayonez de var, yoğurt da var. Ay ne bu Adem? <laughs>
Ben anlarım mayonez ya da yoğurt.
Korkuyorum şu an.
Ya mayonez yoğurt.
Kötü bir şeyse yemem bu arada.
Abla neyse bir dene.
Bence yoğurt. Patlamıyor. <laughs> Kokusuna bir bakabilir miyim? Bu ne be?
Eksisin.
Ben bunu yemem.
Eksi.
Ne kokuyor bu Adem? Kokuna bir bakayım.
Eksi. Ablama bir tane eksi alalım bakalım.
Eksi alacağım arkadaşlar. Bu ne ya, ben böyle bir şey koymadım. Mayonez de değil, yoğurt da değil bu arada.
Abla.
Ne var başka?
Eksi mi bu?
Evet, eksi. Arkadaşlar bir dakika, ne var ki?
Bu ne gerçekten? Sen anlarsın belki, kokla.
Hayır. Çok kötü kokar.
Cidden bozuk bir şey kokuyor ama hiçbir şey de bozuk değildi bu arada. Seç Adem. Yoğurt da değil, mayonez de değil. Başka ne beyaz koyduk?
Abla çok ilkten çok fazla şans almıştın değil mi?
Ama başka bir şey koymadık ki biz beyaz. Yani koyduk da bu şekilde bir şey koymuştuk.
5.
5 mi?
Evet.
Adem'e 5 geldi. Bakalım 5 ne? Şöyle yapalım size azıcık. Hangisi 5?
5 numara.
O 9. 5 nerede kız? Ay, aha bu.
5'i nerede be?
Vallahi bu.
Yapamam.
Bu ne ki?
Yapamam.
Bir bak bakayım.
Şimdiden yapamam.
Bekle bir bakayım. Şunu kaldırayım.
Yapamam abla, yapamam. Yapamam.
Şöyle bir şey geldi Adem'e.
Vallahi yapamam.
Ne ki bu?
Yapamam abla. Bana ne?
Ay evet, bana ne? Bana gelse yapardım.
Yapamam ben.
Bunu şuraya koyuyoruz. Bir şeyler geliyor kız.
Yapamam. Bunu da atalım.
Ben seçiyorum. Bunu da koy.
Abla eksi eksi. Eksi koymayı unuttuk.
Ha, eksi. Ne kadar adil bir çocuk görüyorsunuz. <laughs> Eksileri lütfen hatırlatalım hepimiz. Çünkü ben unutuyordum. Evet, seçiyorum. Ay çok korkuyorum şu an. Bu ne? Ay 6 mı 9 mu bu şimdi?
Abla ver.
Bu 6 bu arada. Ben 9'u böyle yapmıyorum.
6.
Evet. Kesinlikle 6. Vallahi de. Ama bir de 6 kötü bir şeyse bir de 6 ne? 6.
Ne bu?
Ay bu şey. O bisküvili bir şey mi demiştik? Yok, bisküvili bir şey değil.
Ne?
Çikolatalı bir şey var ya.
Ha o.
He o. Pekmez demiştin sen. Evet arkadaşlar.
Abla.
Şöyle bir şey geldi.
Abla o kurabiye nerede, kurabiyeli şey?
Kurabiyeli şey. Nerede gerçekten? Ha şurada.
Dur.
Şu.
Tamam.
Bu buranın. Ha tamam. Evet arkadaşlar, şunu şimdi ben yiyeceğim.
Abla.
Patlatamıyorum ki. Ay buna şey de gelmişti. <laughs> Beyaz şey.
Yiyor mu?
Hı hı. Şöyle evden çıkar herhalde, ne bileyim ben. Hı, geliyor.
Tadı iğrenç mi? Tamam, beslemek zorunda değilsin, koy. Abla koy.
Artı mı aldım şimdi? <laughs> Ama yedim bu arada.
Artı.
Ağzıma geldi bakın.
6. Artı.
Tamam, artı olsun. Artı kesek de olabiliyor.
Artı.
Biz çocuklara özel bizimki.
Abla 1 1.
Bir yudum bile alsak kabul oluyor, tamam mı?
1 1.
Evet Adem, seç bakalım. Ya düzenleyeyim bari.
Kolanın kaç numara?
Adem kola istiyor. Ama bunu kaldırmamışız. Bu ne ki? He bu.
11.
Düzenliyoruz.
11.
11 mi? Bir dakika.
10 10.
10.
O ne kız? Ha bu.
Yemem.
Onu getir.
Yemem, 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 yemem.
Ne geldi ki? Ver bakayım.
Yemem, yemem.
Şöyle bir şey geldi bakayım.
Yemem, yemem, yemem.
Uy, tereyağı. Bana gelse yerdim bu arada. Keşke gelseydi bana. Tereyağı yerdim.
Abla benim 2 eksim var.
Eksiği atıyoruz. Sıra bende. İkinci bölümü de olacak bence bu videonun.
Abla hep beyazlar, beyazlar geliyor bana değil mi?
Evet, çok şanslısın bugün. 1.
Kola. Bak kola.
Ay, çok üzüldüm şu an.
Ben yesem.
Yeah.
Tamam.
Arkadaşlar. Ben bunu yiyebileceğim için kendime artı atıyorum ama Adem çok yemek istiyordu. Normal şey yaparak yeseydin ya, dökülecek o çok da ya.
Allah seni kahretmesin Adem. Yere döküldü bir de.
<laughs> Ben kendime artı atıyorum çünkü bunu yiyebilirdim ama Adem çok yemek istiyordu o yüzden. Yine becerdik, aferin bize. Şimdi sen seçiyorsun.
<laughs>
Siz bunu kabul edin, tamam mı? Evet, bir şey oluyor işte, karışık bir oyun.
9.
9 mu 6 mı? 9 evet. Ay 9 bu. <laughs> Adem.
Yeter, yemeyeceğim, yemeyeceğim abi, yemeyeceğim.
Yine beyaz bir şey geldi.
Yemeyeceğim ya. Yemeyeceğim.
Ne ki bu? Değil, mayonez galiba, evet.
Yemeyeceğim, koyun şunu, koyun.
Koş. Evet, ben seçiyorum. Adem hep beyaz. Eksi atmadık. Hep beyazlar geliyor bu çocuğa. Yazık ya. Yazık, çok yazık. Seçiyorum. Seçtim. 3.
3 numara. Ama ben masaya çıksam olur mu?
3 mü? Ay ketçap.
Sonunda ketçap kötü geldi sonunda.
Ay ben bunu yiyeceğim bu arada.
Nasıl?
Ketçap ben severim falan. Hayır be. Hiç sevmem bu arada.
Limon suyu bana gelsin ne olur.
Evet, limon suyumuz var. Evet arkadaşlar, yiyorum. Sabah sabah daha kahvaltı etmeden bu videoyu çekiyoruz. Kusacağız şimdi.
İnşallah şu bisküvi şey.
Bizim şeylerde bir sıkıntı var. Kopmuyor bunlar. Yemesem mi? Çok kötü koktu şu an.
Ye.
Öldüm.
Ye. Ye.
Ketçabı her şeyde çok severim ama bu şekilde ben sevmem.
Ye. Ye.
Aa, koptu. Bir yudum alsam tamam da gelmiyor.
Allah hepsini içti işte.
<coughs> Ay çok kötü. Yedim ama. Vallahi yedim, çok kötü.
Abla masaya oturayım mı?
Otur. Ketçap bu şekilde çok kötü.
Gözümden yaş geldi. Seç Adem, seç. Çok kötü. Ketçapı çok severim de bir de sabah sabah midem bulanıyor benim.
İnşallah güzel bir şey gelir. 8.
8 güzel bir şeydi galiba. Eyvah, su. Adem dökme bunu da bak, dikkatli ye. Şunu al şurana. Artı koyacağım zaten. Yedin mi?
Gelmiyor ki hiçbir şey.
Tamam olsun, at kabul oldu.
Allah senin belanı vermesin.
Su zaten kim yiyemez ki, artı atıyorum. Getir bakalım. Yine mi seçtin?
Hayır bak 8 8.
Yani koy onu buraya. Bu video 2 bölüm olacak galiba. Keşke olmasa, her videom 2 bölüm yani. Bakalım arkadaşlar. 7 numara. Ay kötü bir şeydi bu.
Neden gitti?
Ay, 1 numarayı kaldırmamışız kız. Ay. Yiyeceğim bunu ya. Kaç tane eksim oldu, yeter artık. Şöyle bir şey geldi.
Abla bir tane eksik oldu.
Pardon da şeye benziyor. <laughs>
Bir tane eksik oldu.
Neyse arkadaşlar. Yiyorum. Ben bunu seviyorum galiba.
Abla burada daha çok var. Yok iki tane. İnşallah limon suyu bana gelir de.
Ağzına patlat challenge değil, ağzında patlatmaya çalış challenge oldu. Geldi.
Güzel miymiş? Hepsini sen öyle yapıyorsun biliyor musun suratını?
Yeter. Artı.
Ben çekiyorum.
Çok da güzel değilmiş. Çek bakalım. 2 tane kaldı zaten. Bir tane kaldı burada. Biri bana mısır geldi yine Adem'e.
11.
O zaman bunu taş kağıt makas mı yapsak?
Abla iki kere mısır olmasın diye bunu ben yiyeceğim.
Evet. Adem bir tane mısır ye çünkü o limon suyunu yiyecek. O zaman ben de buna kalıyor. Şimdi seni çekelim bakalım Adem. Dur Adem dur.
<laughs>
Sen niye açıyorsun? Ben daha bunu getirmeden açıyor. Ben de mısır yiyorum. <laughs>
Aha, ala, ta.
Yenilmiyor ki bu ya. Şuna bakın. Nasıl bir challenge oldu bu? Neyse bu kadar sayıyoruz. Bunları saymıyoruz. O zaman bu şekilde oldu.
<laughs> Ama buna bak şura şura.
1, 2, benim 4 tane artım var. Adem 2 tane artı var. Adem de sirke içemeyeceğine göre iğrenç bir challenge'ımız oldu.
Hiçbir şey patlamadı.
Abla hiçbirini yapamadığınız için ben sirke de içemiyorum.
Bu da yapamadıklarımız. Adem'e gelenler hepsi beyaz beyaz beyaz. Bir tane de kalmıştı.
Abla sirke içemiyorum ben sirke.
Bu da bitti. Sirke içemeyecek Adem. Şimdi birazdan da market videosu gelir arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Beğenmeseniz de yine de abone olun siz bence. Yine uğraştım bayağı ben hazırladım. Çok zordu yani. O zaman bay bay. <laughs> Görüşürüz.